on dakika hiç durmadan hareket ediyoruz. Her hareket otuz saniye. Let's go. Bir bacağımı öne aldım, ileri gidiyorum. Burada arkadaki bacağımın ön tarafını, öndeki bacağımın arka tarafını hissediyorum ve yerime geliyorum. Bir bacağımı yana aldım. Aynı şekilde burada yana gidiyorum. İç bacakları hissediyorum ve geri geliyorum. Bacağımı düz bir şekilde uzatıyorum. Ellerimi yere koyuyorum. Gidebildiğim kadar geri gidip iç bacaklarımı hissedip tekrar yerime geliyorum. Aynı pozisyonda kalıyorum. Kalçamdan dışa rotasyon vererek sadece ayak bileğimi oynatıyorum. Dört ayak pozisyonuna geliyorum. Bir dizimi yerden kaldırıyorum. Yana açıyorum. Döndürüyorum. İleri koyuyorum ve tekrar kaldırıyorum. Döndürüyorum. Yerine getiriyorum. Bir sonraki harekette geldim. Yine ayağımı yana koydum. Dirseğimi yere dokunduruyorum ve gökyüzüne açılıyorum. Bu hareketleri bitirdikten sonra diğer bacağına geç. Sonrasında parmakların takılı topuğuna otururken kendini it ve kalçanı yükselt. Ayak bileklerinin üstüne otur. Yumruklarını arkada birleştir. Göğsünü aç ve kapat. Daha sonra bir elini yana koy. Diğer elinle çapraz uzanmaya çalış. Sonra diğer taraf. Elleri geniş bir şekilde iki yana koydun. Bir omzunu düşürüp yere değdirdin. Sonra diğer omzuna geçtin. Daha sonra ellerini ileri koydun. Olabildiğince geri gittin ve burada bekledin. Son olarak bir ayağını öne aldın. Arkadaki ayağını iyice geri götürdün. Burada dirseklerin üzerine gelip bekleyebilirsin. Hareketi diğer tarafta yapmayı da unutma. Daha fazlası için takipte kal.